Ayrılıklar uyandırmalı kör yüreğimi. Cehennem yangınlarından ölmeden çıktıysa bedenim, artık benim olmalıyım, benim. Yeter yüreğimi bir çift gözün ateşine rehin verdiğim. Ateş artığı değildir karşılığımız. Pusatını dağ sesinden alan, firarini mermisine emanet eden bir namludur bu eşkıya sevda. Ki zulasında asılı durur kefenlediği ölümü. Ellerinin çeliğine su verilmiştir ta Aden'den beri. Bilir ve intihar cüretiyle yoklar yüreğinin tetiğini. Güneşin kızılca kıyametine çatar kuruyan umut dallarını. Yanacaksa cehennemden beter yanmalı. Kim anlar ki eşkıyanın sağlamlığını, özleminin çiseyle yıkanmış şafak değerini? Kim? Hani ellerime kuşlar inerdi, kardan üşüyen kuşlar. Bahçen kuş sevinçleriyle inlerdi. Ay Şahrut, eşkıya yüreğime çığ düştü. Üşüyorum ha, aç ellerini.
Geldim mutsuzluğumla, yürek susuzluğumla. Koynuna al demiyorum, beşikte koyma beni. Koynunda yatır demem, yeter bağışla beni. Aç ellerin gireyim, sana ömrüm vereyim. Kuruyan dudaklarıma nefesimi süreyim. Kuruyan dudaklarına nefesimi süreyim.
Dağlara küs olur mu? Bahara yas olur mu? İki can bir bedenken ayrı yatmak olur mu? İki yürek bir canken ayrı düşmek olur mu? Biliyorum suçluyum, kentin kirli suyuyum. Sevmesini bilmiyorsam geçmişin sonucuyum. Sevmesini bilmiyorsam geçmişin sonucuyum. Aç kapıyı gireyim, sana ömrüm vereyim. Kuruyan dudaklarıma nefesini süreyim. Kuruyan dudaklarına nefesimi süreyim.